Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir tarifle geldim. Muzlu rulo pasta arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle pastacı kremasıyla başlıyoruz. Yarım litre süt kullanıyoruz. iki buçuk su bardağı süt kullanıyoruz. Bir tencereye alalım. Üzerine dört yemek kaşığı toz şekeri ekleyelim. bir yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası kullandım. iki buçuk yemek kaşığı un ekliyorum ve bir çırpıcı yardımıyla karıştırma işlemine başlıyorum. Topaklanma olmaması için tamamen karışmasını sağlayalım ve ocağa alalım. Ocağa alıyorum ve katılaşıncaya kadar pişiriyorum. Bakın arkadaşlar, katılaştı. Çok güzel bir kıvam aldı. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ekliyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Ocak kapalı bir şekilde soğumaya bırakıyorum. Şimdi keki için üç yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Bir bardaktan biraz az toz şeker ekliyorum. Karıştırma işlemine başlıyorum. Köpük köpük oluncaya kadar karıştırma işlemini yapalım. Kekimizin kıvamı çok güzel olsun. Evet, yeterince karıştıralım. Evet, bakın köpük köpük oldu. Şimdi bir su bardağı unu, iki yüz milim ölçüde bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekliyorum ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Tüm malzemeler karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi blenderla da biraz karıştırıyorum. Ve yağlı kağıdın üzerine kek harcımızı dökelim. Mutlaka yağlı kağıt üzerine olması gerekiyor. Tepsiden çıkartamazsınız. Evet, şimdi yağlı kağıdımı tepsimin üzerine aldım ve kek harcımı üzerine döküyorum. Bir spatula yardımıyla tüm kek harcını üzerine alıyorum ve yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında ortalama on iki on üç dakika kadar pişiriyorum. Güzelce her yerine yayıyorum. Her yerine gelecek şekilde yayalım. Şimdi önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Bir yandan üzeri için krem şantimizi hazırlayalım. iki paket krem şantiyi bir kavanoza alıyorum. iki paket için toplamda iki yüz milim süt kullanıyorum. Üzerine sütümüzü de ekliyorum. Sütü ekledim ve blender'ı yukarıdan aşağı olacak şekilde sürekli karıştırma işlemi yapalım. Ortalama bir beş dakikalık karıştırmadan sonra çok güzel bir kıvam alacaktır kendiliğinden. Böyle yukarıdan aşağı olacak şekilde blenderla karıştırma işlemini yapalım. Krem şantiyi de tam kıvam alana kadar çırpıyorum. Daha sonra bir kenara alıp bekletelim.
Evet, bakın kıvamı çok güzel oldu. Sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bir yandan kekimiz pişti ve kekin üzerine yağlı kağıdımı alıyorum, ters çeviriyorum. Evet, bir yağlı kağıt yardımıyla ters çevirelim. Tepsiyi altından alıyorum ve ters çeviriyorum. Şimdi üzerinden yavaş yavaş yağlı kağıdı çıkartıyorum. Bu alt kısım iç kısımda kalıyor rulo pastada. Ruloyu sararken iç kısımda kalacak. Kenarlarında kuruyan yerler varsa bıçak yardımıyla keselim. Sert yerlerde kırılma olacaktır. O yüzden sert kısımlarını, köşedeki çıtır çıtır olan yerleri bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Sararken şeklinin bozulmasını istemiyorum. Şimdi pastacı kremasını her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Pastacı kremamın kıvamı çok güzel oldu. Bu tamamen e, piştikten sonra tereyağı ve vanilya kattığınız zaman pastacı kremasının ayrı bir lezzeti oluyor. Pastamı çok güzel yaptı. Şimdi her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde yayıyorum. Evet, şimdi her yerine yaydım ve bir adet muzu dilimledim. İsterseniz tüm de katabilirsiniz. İsterseniz üzerini süsleyebilirsiniz. İsterseniz içerisine doğrayıp daha fazla katabilirsiniz. Ben çikolata parçacıkları da tercih ettim. Çok yakıştırıyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Çikolata parçacıklarını da güzel bir şekilde yaydım ve şimdi sarma işlemine başlıyorum. Ufak hareketlerle yapmaya başladım. Kırılmasını istemiyorum ama herhangi bir kırılma yaşamadım. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş sarmanızda fayda var ama sıkı olmasına özen gösterin ki şekli güzel olsun. Evet, rulo pastamızı saralım. Evet, böyle elimizle yuvarlayalım. Sıka sıka yuvarlayalım. Şekli güzel olsun, açılma yapmasın. Şimdi bir tabağın üzerine alıyorum. Evet, bu tabak ufak geldiği için bunu farklı bir yere alacağım şimdi. Evet, aldım. Burada daha rahat çalışacağım. Üzerine krem şantiyi döktüm ve her yerine yediriyorum. Evet, videoyu uzatmamak adına her yerine yaydım krem şantiyi ve geldim. Sizler de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben tamamen kendi fikrimi ortaya kattım ve bu şekilde süsleme yapıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben de bu şekilde poşet krema torbasına krem şantimi kattım ve bu şekilde desenler veriyorum. Bu tamamen size kalmış, sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz üstünü daha farklı süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi Poşet krema torbasıyla bu şekilde şekil veriyorum. Daha sonra üzerine dilerseniz çilek, muz ya da çikolata parçacıklarıyla dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi ben böyle süslemiş olduğum krem şantilerin birine muz, birine de damla çikolata ekliyorum. Bu şekilde görüntüsü de tadı da çok güzel oldu. Umarım sizlerin de pastalarınız çok güzel olur. Ev halkı bu pastaya bayıldı kesinlikle. Sizlerin de çok beğendiğinizi düşünüyorum. Böyle boş kalmaması adına kenarlarına çikolata parçacıkları katıyorum ve desenin daha güzel olmasını sağlıyorum. Dediğim gibi tamamen size kalmış, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Daha farklı tarifler için kanalıma göz atabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yapabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalımda çok güzel tarifler mevcut, bakabilirsiniz. Şimdi sizlere dilimleyip iç kısmını da göstermek istiyorum. Evet, şimdi rulo pastamı dilimledim ve servis tabağına alıyorum. İçi de harika görünüyor. Lezzeti efsane oldu arkadaşlar. Umarım sizlerin de pastalarınız çok lezzetli olur. Daha farklı tariflerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.